Nerede? Aferin, ne bölümü? Tarla işi. Ayçiçek. Ne var? Öyle mi? Ha, iyi. Oraya nereden geldiniz? Orada mıydınız? Yaşıyor mu annen?
Evet bakanım.
Ey Allah razı olsun.
Babam annem de hayatta.
Baban da annen de hayatta.
Evet Sayın Bakanım.
Köydeler mi?
Köydeler Sayın Bakanım.
Şarkışlan köyü.
Şarkışlan kasabasında evet.
Orman burası
Orman bu taraf.
Ha?
Yolun girişte sağ taraf Sayın Bakanım.
Güneş batıyor değil mi? Ay mı çıkıyor, güneş mi batıyor? Güneş batıyor. Ya şurası
Evet, var bu taraf Sayın Bakanım.
Açılır.
Gidenler pek dönemiyor Sayın Bakanım, İzmir'den. Güzel bir şehir.
Onlar yengem İzmirliydi zaten. Üşüdünüz lan. Üşüdünüz. Siz zannediyorsunuz. Sen de üşüdün. Kule yapılıyor. İki tane de üst bölgesi. Cüdi'nin tam böyle kalbine doğru. Oralara bir baktık. Şimdi de tam mevzide Namaz Dağı'nda jandarmalarımızla birlikte komandolarla şeydeyiz, iftardayız. İftarımızı yaptık.
Evet Sayın Bakanım, Sayın Komutanlar, Sayın Komandolarımız, kardeşlerim, öncelikle hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum, kutluyorum. Şu anda tam böyle terör
Milli Jandarma Komando Tabur Komutanı! Cevizözü. Çok güzel bir köy ama ha. Ha? Evet.